Bismi subhanehu ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdihi. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit. Ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir ve ileyhil masir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O birdir. Onun ortağı yoktur. Mülk O'nundur. Hamd O'na mahsustur. Hayatı veren de ölümü yaratan da O'dur. O ezeli ve ebedi hayat sahibidir. Her hayır O'nun elindedir. O her şeye gücü yetendir ve dönüş yalnız O'nadır. Hadis kitaplarına geçen bir hadis-i şerif ve tesbihattan da hatırlıyoruz ki bu cümleyi sıklıkla kullanıyoruz. 11 kelimeden oluşuyor. Her kelimede birer müjde var. Biz böyle Bismillah deyip başlayalım. Sabah ve akşam namazından sonra tekrarı pek çok fazileti bulunan ve bir rivayet-i sahihada ismi azam mertebesi taşıyan şu cümle-i tevhidiyenin 11 kelimesi var. Cenab-ı Hakk'ın isimleri var. O isimler içerisinde de en büyük isimleri. Mesela İmam Ali Ferdun, Hayyun, Kayyum, Hakemun, Adlun, Kuddusun diye 6 tane ifade etmiş. Aslında bütün isimler bu 6 isim içerisinde toplanmış. Bu 6 isim de bu cümle içerisinde var. Her bir kelimesinde hem birer müjde ve beşaret, hem birer mertebe-i tevhid-i rububiyet. Yani Cenab-ı Hakk'ın birliğine iman etmek, onun kainattaki tasarrufatını ve terbiye ediciliğini kabul etmenin de mertebeleri var. İşte bu mertebelerden çıkabilmenin yoludur bu 11 kelime. Hem bir ismi azam noktasında bir kibriya-i vahdet, Allah'ın birliği ve bir kemal-i vahdaniyet vardır. Bu büyük ve ulvi hakikatlerin izahını sair sözlere havale edip bir vade binaen şimdilik mücmel bir hülasa suretinde iki makam bir mukaddime ile ona bir fihriste yapacağız. Biz bugün sadece mukaddimeyi ve bir kelimeyi okusak yeterli. Mukaddime. Katiyen bil ki hilkatin en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi imanı billah'tır. Yani insan fıtratında, insanın hamurunda en önemli kodlanmış şey şudur: Allah'a iman etmesi.
İnsanların bu dünyaya gönderilmesinin hikmet ve gayesi Halık-ı kainatı tanımak, ona iman edip ibadet etmektir. En önemli mesele Allah'a iman. Ve insaniyetin en âli mertebesi ve beşeriyetin en büyük makamı imanı billah içerisindeki marifetullah'tır. Ne iş yapıyorsun? Doktorum, mühendisim, milletvekiliyim, bakanım, şuyum buyum. Bunların hepsini bırak kenara. En büyük mertebe nedir? Allah'a iman ettikten sonra kim onu daha fazla tanıyorsa, kim onu daha fazla biliyorsa insaniyetin en yüksek mertebesine ulaşmıştır. Devamında şöyle diyor. Cin ve insin en parlak saadeti ve tatlı nimeti o marifetullah içerisindeki muhabbetullah'tır. Demek ki bu zincirleme geliyor. Allah'a iman etmeyen birisi Allah'ı nasıl tanısın? Allah'a iman ettikten sonra marifetullah gelir. Allah'ı bilme ve tanıma gelir. Allah'ı bildikçe tanıdıkça sonra muhabbetullah gelir. Onu sevme gelir. Bir insanı tanımazsanız onu sevmezsiniz kuru kuruya. Marifetullah olduktan sonra diyor, dünya lezzetlerine iştiha olmadığı gibi cennete bile iştiya geri kalır. Demek ki aslında imanı billah, marifetullah ve muhabbetullah çok önemli üç kelime. Bir yerde şöyle diyor Bediüzzaman. Diyor ki Cenab-ı Hak kalbin batınını, kalbin içini iman, marifet ve muhabbeti için halk etmiştir. Kalbin zahirini, kalbin dışını sair şeylere müheyya etmiştir. Cinayetkar hırs kalbi deler. İçine sanemleri, sanem dediği put. Ama bu asırda taştan tahtadan yapılmış putlar yok. Herkesin putu farklı. Hırs ile o kalbin içine aslında imanın, marifetin, muhabbetin mekanı olan Allah'ın özel alanına Allah'ın hoşnut olmayacağı şeyleri aktarır. Allah darılır, onun maksadının aksiyle ona ceza verir. Kendi maksadına da ulaşamaz. Demek ki cin ve insan en parlak saadeti ve tatlı nimeti o marifetullah içerisindeki muhabbetullah'tır. Ruhu beşer için en halis surur ve kalbi insan için en safi sevinç o muhabbetullah içindeki lezzet-i ruhaniyedir. Mesela insanlar böyle bir geziye çıkar, gider bütün Avrupa ülkelerini gezer gelir. Aslında bunun arka planında, temel yapısında bir lezzet almak vardır.
İşte şu anda oruçluyuz. İftara ya anne şu yemeği yap ya da hanım sana zahmet şu yemeği yap. Güzel bir yemek yemenin arka planında da bir lezzet alma vardır. Evin vardır, mutlusun. Araban vardır, bir lezzet alıyorsundur. Hep böyle lezzet üzerine odaklanmış bir şey aslında. Ama Allah'a iman eden, o marifetullah hakikatlerini yakalayan, Allah'ı iyi bilen, tanıyan ve Allah'ı seven bir insan öyle bir lezzet alır ki bütün dünyevi lezzetleri topla, onun yanında, okyanusun yanında bir damla bile değil. İbrahim Ethem diyor ki, bizim bu iman Kur'an hakikatlerinden aldığımız lezzeti zalim krallar bilmiş olsaydı o lezzeti bizden almak için orduları üzerimize göndereceklerdi. İşte Cenab-ı Hak böyle bir lezzeti marifetullah'a, muhabbetullah'a yerleştirmiş. Evet, bütün hakiki saadet ve halis sürur ve şirin nimet ve safi lezzet elbette marifetullah ve muhabbetullah'tadır. Onlar onsuz olamaz. Aslında bir Müslümanın gündeminde hep bu olması lazım. Şu anda dayatılmış, donatılmış böyle suni gündemlerle bizi meşgul ediyorlar. Aslında bizim bulunduğumuz her ortamda Allah'ın varlığı ve birliği, marifetullah, Allah'ı tanıma, muhabbetullah, ibadetullah, Allah'a nasıl ibadet edebiliriz, nasıl iyi bir kul olabiliriz, ahirete dönük şeyler, iman, Kur'an hakikatleri, bunların gündem olması lazım. Onun dışındaki hepsini çöpe at gitsin. Fuzuli, malayani sözler, cümleler, konular bizim teveccüh edeceğimiz meseleler olmaması lazım. Evet, bütün hakiki saadet ve halis sürur ve şirin nimet ve safi lezzet elbette marifetullah ve muhabbetullah'tadır. Onlar onsuz olamaz. Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve seven nihayetsiz saadete. Şimdi bir kafir bunu anlayabilir mi? Siz Allah'a iman etmişsiniz, onu tanımışsınız, ona muhabbet ediyorsunuz. İçinizde olan o lezzeti somut bir hale getiremiyorsunuz. Diyor iman öyle bir çekirdektir ki eğer tecessüm etse bir cennet-i hususiye ondan çıkar. İman çekirdek gibi görünse de aslında içine koca bir cennetin lezzeti yerleştirilmiş. Küfür tohumu eğer diyor yeşerse içinde bir cehennem çıkar. O kadar böyle acıdır, azaplıdır. Ama insanlar niye ısrarla tercih ediyor? İşte Cenab-ı Hak bu konuda onun iradesini serbest bırakmış.
Demek ki Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve seven nihayetsiz saadete, nimete, envara, değişik değişik nurlara, esrara, Cenab-ı Hak ona bazı sır kapılarını açıyor. Ya bil kuvve veya bil fiil mazhardır. Ya madden ya manen mazhardır. Onu hakiki tanımayan, sevmeyen, nihayetsiz şakavete, hayatında hep böyle şikayet var. Alama, acayip böyle her şeye sahiptir ama içindeki o boşluğu, o yanan ateşi söndürmediği için hep sıkıntılıdır. Ve evhama, sürekli böyle bir kuruntu içerisinde manen ve maddeten müptela olur. Evet, şu perişan dünyada, avare nevi beşer içinde, semeresiz bir hayatta, hayatın da hayat ağacının bir meyvesi olması lazım. Bakıyorsunuz maddi olarak hayat ağacının meyvesi nedir? Bizim kendi cenazemizdir. Ya böyle bir ağaç, böyle bir meyve olur mu? İşte semeresiz bir hayatta, sahipsiz, hamisiz, böyle korumasız, sahipsiz bir surette aciz, miskin bir insan bütün dünyanın sultanı da olsa kaç para eder? İşte bu avare nev-i beşer içinde, bu perişan fani dünyada insan sahibini tanımazsa, malikini bulmazsa ne kadar biçare sergerdan olduğunu herkes anlar. Eğer sahibini bulsa, malikini tanısa o vakit rahmetine iltica eder, kudretine istinad eder, onun gücüne, kudretine dayanır. O vahşetgah dünya, çok sıkıntılı gibi görünen o vahşi, vahşetgah dünya bir tenezzügaha döner ve bir ticaretgah olur. Aslında ona sıkıntı veren, insan aslında geçmiş zaman gelecek zaman arasında sıkıştırılmış. Aciz, fakir, zayıf. Çok zayıf ama acayip düşmanları var. Çok fakir, nihayetsiz ihtiyaçları var. Bu kadar acizlik ve fakirliğe karşı bu kadar düşmanla nasıl mücadele edecek? İhtiyaçlarını nasıl giderecek? İşte Cenab-ı Hakk'ı bilmek, tanımak, ona muhabbet etmek, insanın bu tarz belki çaresi olmayan bir tarzda görünen bu sıkıntılarına bir çare oluyor. Bir kelime de okuyup bitiriyorum. Birinci makam. Şu kelam-ı tevhidinin 11 kelimesinin her birinde birer müjde var. Ve o müjdede birer şifa ve o şifada birer lezzet-i maneviye bulunur. Biz bir kelime okuyacağız, müjdemizi alacağız. O müjdeyle de inşallah namaza duracağız. Birinci kelime. La ilahe illallah. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur da şöyle bir müjde var ki.
Hadsiz hacata müptela, sınırsız ihtiyaçları olan, nihayetsiz adanın hücumuna hedef olan, yine sınırsız, sonsuz düşmanları olan, düşmanların hedefine muhatap olan ruh-u insani şu kelimede şöyle bir noktayı istimdat, yardım noktası bulur ki bütün hacatını temin edecek, onun bütün ihtiyaçlarını giderecek bir hazine-i rahmet kapısını ona açar ve öyle bir noktayı istinat, öyle bir dayanak noktası bulur ki bütün adasının şerrinden emin edecek, bütün düşmanların ona zarar vermesinden onu emin edecek bir kudret-i mutlakanın sahibi olan kendi mabudunu ve halıkını bildirir ve tanıttırır. Sahibini gösterir, maliki kim olduğunu ira eder, görür ve o ira ile kalbi vahşeti mutlakadan ve ruhu hüznü elimden kurtarıp ebedi bir ferahı, daimi bir süruru temin eder. Evet, her hasenat gibi cesaretin dahi menbaı imandır, ubudiyettir. Her seyyiat gibi, her kötülük gibi cebanetin, korkaklığın dahi menbaı dalalettir. Evet, tam münevvirül kalp bir abid, küre-i arz bomba olup patlasa ihtimaldir ki onu korkutmaz. Çünkü harika bir kudret-i samedaniyeyi lezzetli bir hayret ile seyredecek. Bütün yıldızlar bomba olup patlasa diyecek ki, benim Rabbim yine kendi tasarrufatını, tezahüratını gösteriyor, benim onu tanımamı, ona yönelmemi istiyor diye zerre korkmayacak. Ama tam münevvirül akıl, aklını bilimle, felsefeyle doyurmuş ama kalbi boş, fasık bir feylesof gökyüzünde kuyruklu yıldızı görse yerde titrer. Acaba bu serseri yıldız arzımıza çarpmasın mı der, hanesini terk eder. İşte iman böyle bir şey. Yani hakiki manada Allah'a iman etmiş, onu tanımış, ona muhabbet etmiş bir insan için ne dünya cihetiyle ne de uhrevi cihetle bir kayıp yoktur. Cenab-ı Hak hakiki manada ona iman eden, onu bütün isim ve sıfatlarıyla şirkten arındıran, ona muhabbet eden ve o lezzet-i nuraniyeyi yakalayan kullarından eylesin. Diyor muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın olmadığı yerde hangi muhabbetten bahsedeceksin? Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Allah diyor ki eğer beni seviyorsanız, benim peygamberime Aleyhisselatü Vesselam'a itaat edin, ben de sizi seveyim. Onun için hakiki manada Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a itaati Cenab-ı Hak bize kolaylaştırsın, onun yolundan gitmeyi bize sevdirsin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salat.